Holy Grail.
Evet, merhaba arkadaşlar. Oyun klanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz. Bugün arkadaşımla bildiğiniz gibi kanal ortağımla bugün Troll vs atacağız. Evet, maça başlıyoruz. Troll bir deste yaptık ve ikimiz de troll yaptık. İkimiz de troll desteğiyle oynayacağız. Onun kullanmasını bekleyeyim. Troll atıyoruz. Dediğim gibi. Full trollük şeyler aldım. Evet, belediye binasını bırak. Ben de barbar kulübesi bırakayım. Böyle biraz bırakalım. Bu troll desteği çok seviyorum. Evet, oradan bir şey bıraktı. Evet, full savunma binası almış. Tam da tahmin ettiğim gibi. Uuu, domuz binicisi. Abi domuz binicisi almış. Şuraya bir ayna atalım. Ateş ruhu da alalım. Evet, ateş ruhu da atalım. Sonradan bunlara öfke atmayı çok seviyorum yani. Buradan bir domuz binicisi gönderebilir. Onun için dikkatli olmalıyız. Domuz binicisi geldiği anda şuna fokuslasın en iyisi. Uuu. Güzel hasar. Güzel. Biraz da barbar kulübesi. Mezarlığı da şuraya atalım da tamam. Şuraya dolduralım her şeyimizi.
Evet, güzel. O kule bizde. Evet. Güzel. Ve oyun GG arkadaşlar. Bu maç bende. Mete kaptırmam yani. Güzeldi bir şey oldu. Arkadaşlar klanımıza abone olmayı, klanımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzereyle. Bay bay.